Bundan sonra aha bu gelinlere sormadan kimseyi kesip biçmek, pişirmek falan yok. Tamam mı?
Tamam baba. Ama vallahi bilerek yapmadım.
Hangisini bilerek yapmadın kızım, hangisini? Bizi sabahlara kadar tuvalet kapısında bekletmeyi mi? Yoksa benim gözümün nuru, bilip biliyi pişirip yedirtmeyi mi? Neyse. Evet, eski gelinlerim. Sizi buraya çok önemli bir vazife için çağırttım. Vazifeniz yeni gelin Bella'ya bizim yemeklerimizi öğretmek. Bilmediklerimizin başımıza ne işler açtığını Bella sayesinde tecrübe etmiş bulunuyoruz. O sebepten ona öz be öz Türk yemeklerini öğreteceksiniz.
Ay zaten başka bir şey bilmiyoruz ki baba.
Ne diyorum ben? Ben ne diyorum? Bizim en sevdiğimiz yemekleri ezber ettireceksiniz. Ders başına.
Tamam ağam, sen hiç meraklanma. Biz ona öğretiriz. Öğretiriz.
E iş başa düştü bir kere.
Çok da meraklısı değiliz ama emir büyük yerden.
Ağamın en sevdiği yemeklerden başlayalım diyorum. Yeni gelinin elinden bir mumbar dolması yemez miyiz Afet?
He kız.
Ne ki o?
Sürpriz olsun Triş.
Ya ağamın bunu sevdiğinde emin misiniz?
Oo, hem de ne sever. Bayıla bayıla yer.
Horoz eti gibi mi?
Ve yalan dedik. Horoz eti sever dedik. Bile bile eti demedik.
Hep sen işine baksana. Öyle çocuk çimdirir gibi olmaz o iş. İyice okala, iyice okala.
Ya ona bakarsan yemez de bu organın ne iş aradığını gerçekten biliyor musunuz?
Biliyoruz tabii. Sen bizi cahil mi sandın?
Haydi haydi. İyice içini dışını iyice bir yıka.
İyice öğrendin mi Arzu Cedidi?
Öğrendim de bir daha yapacağım sanmıyorum.
Ağam bir istesin görüyoruz. Yapıyorsun yoksa yapmıyorsun.
Neyse, bunu da hallettiğimize göre bir sonraki aşamaya geçebiliriz.
O ne ki?
Zorluk derecesini birazcık artırıyoruz.
Artırıyor muyuz?
Artırıyoruz.
Tada!
Bu, bu ne?
Kelle.
Bana bakıyor bu.
Baksın canım, ne olacak ki?
Sürekli hayvanlar yemek zorunda mısınız? Hiç sebze, baklagil yok mu mutfağınızda?
Aa babam ne yiyorsa odur.
Peki ne yapacağım bununla?
Kelleyle ne yapılır kız? Kelle paça yapacağım. Bekle. Aha, bu da paça.
Toynak bu resmen. Ya hayvanın ayağında mı yiyorsunuz?
Sadece ayağı mı? Dilini, beynini. Ağam bazen gözlerini bile yer.
Vallahi bu gidişle kesin vejetaryen olacağım.
Haydi haydi. Eğleşme de kelleyi ütülemeye başla.
Ütü mü?
Hı hı. Ama kıyafet ütüler gibi değil. Böyle yanaklarını ateşe vereceksin, yakacaksın yani, dağlayacaksın yanaklarını.
Ne?
Sonra da baltayı çıkardığın gibi yaracaksın kafayı. İkiye ayrılacak. Çıkar o beynini yavaşça. Ama sakın zarar verme beynine. Öyle yekpare kalsın.
Ya Hannibal mısınız siz? Beyin yenir mi ya?
Hannibal manibal bilmeyiz biz. Aa babam öyle istiyor.
En önemli yeri de gözleri. Ama böyle ellerini kepçe gibi yapacaksın. Göz yuvalarının içine böyle çukura doğru iyice daldıracaksın. Gözlerini yuvalarından çıkartacaksın. Ne oldu kız?
Oh! İki seksen.
Ana kuşum! Kız yediniz adamın başını. Açılın.
Kalk kolonya getir. Abi, abim. Ay adam dut gibi kızarmış. Abim, abim kurban olam. Abim aç gözlerini. Abim, abim aç gözlerini. Şükür açtı. Ya Rabbim.
Ne oluyor burada?
Ay uşağım yetiş baban gitti. Ay, uşağım yetiş baban gitti.
Allah Allah. Acaba yediği bir şey mi dokundu ola ki?
İyi de en son Belo'nun yaptığını yemişti.
Valla horoz falan kesmedim bugün.
Allah kız! Ama sen çorbanın içine yeni bahar koyduydun değil mi? Yeni bahar mı?
Hı hı. Ay babamın alerjisi vardı ya yeni bahara kız direş.
Yeni gelin. Yaktın beni.
Bella sen ne yaptın?
Valla bilerek yapmadım.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Helal edin.
Helal olsun.
Helal edin.
Helal olsun.
Ya kız yeter yeter öyle çok kaynatma. Malum ağam en çok benim çorbamı sever. Ağzı dili yanmaz.
Oy, mis gibi hamsi çorbası dururken mi?
Ya karılar hiç heveslenmeyin. Ağam en çok yüksek çorbasını sever.
Bella gelin hangisini götürürse ağam onu sever ben diyeyim.
Yok Afet, senin dilin çok uzadı kızım. Gökhan'ım askerden gelince hepsini bir bir anlatacağım ha.
Vallahi hiç benimle uğraşma ana. Yukarıda taşlar yerinden oynuyor, haberiniz yok.
O ne demek öyle kız?
Ayaklar baş, başlar ayak oldu demek. Kalender ağam en çok Bella gelini seviyorum dedi.
He, vallahi hakkı var. Hem biz burada anca çorba kaynatalım. Bella yukarıda bizim suyumuzu kaynatıyor.
Ya Nazgül nasıl konuşuyorsun öyle ya? Ya ben hiç süslü Asiye'nin gelini tepeme çıkarır mıyım?
Uy, ben de bayılıydım o püsküllü belayı senin kafana şapka etme.
Ya burada taşlar iyice yerinden kıpraşmadan ben gideyim.
Moralim sıfır.
Oy başıma gelen. Ha ben size diyeyim bu yeni gelin yarın öbür gün bizi kapının önüne de koydurtur ha.
Ya ana hayırdır gece gece şeytan dürttü ne oldu?
He şeytan dürttü. O şeytanı da bu evden göndermek gerek.
He biz güya yeni gelini ağamızın gözünden düşürecektik. Biz ne ettik? Ağa başına taç ettik.
Tepelere çıkarmayı bildiysek alaşağı etmeyi de biliriz.
He, iyi diyorsun, hoş diyorsun ana ama o nasıl olacakmış? Kız ağamızın gözdesi oldu adeta.
Yeni bir stratejik plan uygulayacağız.
Kızı kendi silahıyla vuracağız. Yani ağamla.
Kız Ayşe de bakalım ne yapacağız?
Gelin hele. Şimdi arılar bakın. Diyelim ki bu yeni gelin olsun. Bu da ağam. Oh. Uh. Şimdi bakın. Yeni gelin ama ne yaptı?
Ne yaptı?
Ağamı sarıp sarmaladı. Öyle değil mi karılar?
Öyle.
Biz ağamızın yüzünü bile göremez olduk. Aa!
Ya de haydi ne diyeceksen ya?
Şimdi size bir soru. Bu soğanı sarıp sarmalayan ekmekse ben çaktırmadan sinsice bu soğanı buradan çıkarıp çatır çutur yersem ihale kime kalır?
E ekmeğe.
Ekmeğe.
Yani yeni geline.
Oy, anladım. Sen değilsin ki ağamızın başına bir iş getirelim.
He.
Ya salak salak konuşmayın ya. Yani ağamızın başına gelen geldi. Hastanelik ettik. Ya durum ortada. Ya başka bir şeyler bulmak lazım gerek.
Evet Asiye. Möteber ablam doğru değil. Doğru düzgün bir stratejik plan yapmak gerek.
Uy sen bana niye bağırıyorsun?
Bak şimdi böyle gideceğiz, kulağımızın üstüne yatıvereceğiz. Sabaha kadar da neler yapabiliriz diye düşüneceğiz. Hemen. Haydi o zaman.
Evet. Ben atıştırmalık bir şeyler alayım.
Babu, nasıl rahatsın öyle?
Hı.
Dur yastığını düzelteyim.
Ağam ben de şöyle etlerini sıkayım. Sen uzun süre oturmaya alışık değilsindir. Ağrımıştır.
İstemem, istemem. Oh!
Kör ölür, badem gözlü olurmuş.
Hala o ne demek ya? Allah korusun.
Oh! Oh!
Kız yavaş, kız yavaş, yavaş.
Oh!
Öldüreceksiniz kız adamı.
Ah!
Babacığım.
Ha benim yeni gelinim.
Bak sana kendi ellerimle çorba yaptım.
Ellerine sağlık kızım, ver bakalım.
Ha, olur mu babacığım? Ben sana kendi ellerimle içireceğim.
Ya çocuk muyum ben? İçerim.
Aç bakalım ağzını.
Hmm.
Mızıkçılık yok ama.
Hmm.
Aç bakalım. Aç, aç, aç. Evet.
Hmm.
Afiyet olsun ağam. Afiyet olsun.
Çorba içtiğine göre bugün daha iyisin herhal.
Aa, böğrüm çok ağrıyordu da. Biraz yumuşatır diye içiyorum. Yoksa hiç iştahım yok.
Kız Bella, çok güzel koktu tarhana. Bana da getirsene bir tabak.
Yok ağam yok. Sen bu darhanayla seçimini yapmışsın ha. Elinin tersiyle hepimizi ittin. Ya ben bu konağa geldiğimden beri soyumu sopumu unuttum. Seni ağam saydım. Soyum bildim. Bir günden bir güne saygıda kusur etmedim. Senin için ben bunlara bile katlandım. Ne çabuk unuttun.
Aa, Möteber ablamı unutmuş olman anlaşılabilir bir durum. Bir şey demiyorum ancak bizim aramızda geçen o özel anları nasıl unuttun? Az mı sırtına bardak çektim, az mı topuklarını rendeledim, az mı gecelerce...
Ağam, sen hele bir söyle. İtiraf et. Sen artık bizi sevmiyor musun?
Ya ne olur ya. Gitmeyin daha fazla adamcağızın üstüne. Görmüyor musunuz halini? Baksanıza. O kadar hasta ki konuşamıyor bile.
Ağam, konuşamıyor olabilirsin. O zaman böyle başınla bir işaret et. Ne bileyim, gö gözünü kırpıştır. Yorma kendini.
Ha, misal bak şey yapabilirsin ağam. Eğer bizi istemiyorsan bir kez, istiyorsan iki kez gözlerini kırpıştırabilirsin.
Aha da bir kere kırptı. E, istemiyorum dedi.
Ay, dur canım. Hemen karar vermeyelim. Azıcık daha bekleyelim. Belki ikinci kez kırpıştıracak.
Aha da ben anladım. Bana bu evde yer yok. Ben gidiyorum.
Ben de anladım. Bana da yer yok, ben de gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Anam dur ya, etme, nereye gidiyorsun ya?
Ana bir dur sana değil ya, bak bir dur.
Anam dur be.
Hayırdır? Gelinler göçü başladı da bizim mi haberimiz yok?
Biz gidiyoruz. Madem ki bu konakta istenmiyoruz, daha da durmayız.
Kız apır sapır konuşman, alın valizlerinizi geçin odanıza, oturun oturduğunuz yere ya.
Yok abla yok. Ağam bizi istemiyor.
Kim istemiyor? Kız adamın kıkı bile çıkmıyor. Nereye istemiyor siz kendi kendinize? Gelin güvey oluyorsunuz ya. Sizin üçünüzü birden deli mi dürttü acaba?
Yo yo abla, ben bugün Müsellim'i hiç görmedim, hiç dürtmedi.
Ya biz bir karar aldık. Bu gidişin dönüşü yoktur.
Ağam, senin de üzerimizde bunca yılın hakkı vardır. Helal et.
Siz gerçekten gidiyor musunuz?
Evet.
Ya baba bir şey demeyecek misin?
Aa, tabii yüzümüze bak bari. Aa, bak gidiyorum. Aa, bak vallahi gidiyorum. Aa, bak gidiyorum ağam. Aha da gitti.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Kal sağlıcakla ağam.
Abi, abi gerçekten gitmelerine izin mi vereceksin?
Aa, mühteber anamı gördünüz. Vallahi suratı mermer gibiydi.
Hepsi benim yüzümden.
Ah şunu bileydin.
Ya baba!
Ya evet baba.
Abi.
Yeter! Kafamın içinde teneke çalıyor sanki. De hadi gidin burayı biraz sessiz bırakın beni, rahat bırakın. De gidin, gidin.
Abi ben de mi?
Sen de! Gidin bakalım, gidin. Gidin de biraz burnunuz sürtülsün. Oh anam of.
Ay. Nasıl da herkes hamsi balığı gibi oltaya geldi de. Ağam da ses etmedi ama içi gitti içi.
Ee Ayşe, e, şıtra tezi, mıtra tezi anda kapının önüne kadar geldik. Şimdi ne yapacağız canım?
Bilmem.
Ne demek bilmem?
Ha, ben buraya kadar düşündüm. Bitti bende strateji bu kadar.
Möhteber abla, ha bu ambar faresi bizimle dalga mı geçiyor?
E ben ama bunun lafıyla iş yapılmaz dedim değil mi? Kör Hasan'ın eşeği gibi depti bizi.
E, ee, ne edeceğiz şimdi? Ha geri de dönemeyiz artık.
Ha, ne edecek? Geri dönemeyiz.
E ben kardeşlerimin yanına gideceğim.
Ay. Ha buradan Artvin ne kadardır?
bin kırk kilometre.
Sen nereden biliyorsun benim evimin kilometresini?
Ya Asiye ağam seni almaya gelmeden önce biz de kendi çapımızda bir piyasa çalışması yaptık herhalde.
He, de haydi canım o zaman. Senin de buradan Halep'e kadar yolun epey bir uzundur. Haydi yallah yallah.
Yok, ben hayatta Ayşe ağasını konağını bıraktı geldi dedirtmem.
Uy, sen de durtmazsan ben hiç de durtmam.
Nereye gidecek? Muteber abla.
He.
Sen şimdi duran günlere gidiyorsun öyle mi?
He.
Ya biz de şunun şurasında kader ortağı sayılırız.
O kız öldü, ortaklık bitti Ayşe.
Şşt! Ya böyle yok. Ne biçim laf o, ağzından yel alsın ya ablam. Ablam ben diyorum ki hep beraber gidek. Gül gibi geçiniriz ha.
Ayşe.
Ablam.
Kız ben sizin ananız mıyım? He. Yani baba evine ben kumalarımla mı gideceğim? Ya de git Ayşe ya. Tövbe yarabbim ya.
E biz ne edeceğiz?
Ay kendi başınızın çaresine bakıverin canım benim.
Günaydın hanımlar.
Günaydın ağam, günaydın.
Günaydın.
Hayırdır? Bizim sofra kurulmamış. Kimse yok ortalıkta.
Vallahi sabah öyle bir fırtına koptu ki ancak bu saate kaldık.
Ya yine ne oldu?
Anamlar.
Ee?
Artık yoklar.
Ya nasıl yoklar?
Yoklar. Gittiler.
He, doğru.
Benim dünürüm, sana öyle şeyler göstereceğim ki ağzım beş karış açık kalacak.
E, turistik gezi diyorsunuz yani.
Ya turizmin her türlüsü ya. Turistik tesislerin yerlisi, yabancısı.
Oo, aa, ayaklanmışsınız.
Ben daha bir yaşıma gelmeden ayaklanmışım Nazgül gelinim. Bunda şaşacak ne var ki de? <laughs>
Yok ağam, onun için demiyorum da...
Evet.
Hani bayağı fenaydınız sabahleyin anamlar giderken. Bayağı iyileşmişsiniz maşallah.
Maşallah turp gibiyim.
Ay maşallah, maşallah.
Biz şimdi dünürümle gezmeye gidiyor. Soran olursa söylersiniz.
Tabii, tabii söyleriz, söyleriz ağam da... Malum yani soracak pek kimseyi bırakmadınız. Herkesi gönderdiniz.
Nazgül'üm benim. Senin bir çenen mi düştü ne? Gel dünürüm buradan. Sana öyle bir yerler göstereceğim ki Adana'nın en müstesna yerleri.
Ne bakıyorsun hala, yürü be.
Buyurun Kamile Hanım. İstediğiniz gibi çiçekleri vazoya koyduk.
Ama kafama koduk gibi kodun. Duydun kelindir ama bana hizmette sınır yok.
He he tamam, ne istiyorsanız yapalım yani, yemektir, çaydır, kahvedir, nedir?
Bana bir çay yapın.
Çay mı? Ay biz de zor bir şey isteyeceğim bellediydik.
Ha ama ben triguan çayı isterim.
Ne?
Triguan çayı çok pahalı bir çaydır.
Kız o bir şey mi ya? Biz Seylan çayı kullanıyoruz, Seylan. Kilosu elli lira. Ya?
Ayol benim triguan çayının kilosu üç bin dolar.
Ne? Ne? Kız sen ne diyorsun ya? O paraya biz tarlanın tamamını satın alırız.
Ay siz ne kadar cahil kadınlarsınız ya. Keşke biraz kültürlü olsanız. Keşke böyle inceltilmiş biraz pahalı zevkleriniz olsa sizin. Ama nerede?
Tamam tamam Kamile Hanım da yani bizde o çaydan yoktur.
Ama iyi ki benim kizim var. Benim gibi görgülü, bilgili bir kiz. Ne güzel. İnceltilmiş rafine de zevkleri var. Oh çok. Haydi haydi gidin. Gidin benim kiz öğretsin size bu çay nasıl yapılır. Haydi.
Yenge ne yapacağız o kadar yemeği? Evde biz bizeyiz zaten. Hazar abim de biraz sonra ofise gidecekmiş.
Ya canım sıkıldı. Eskiden canım sıkıldığında dışarı çıkardım. Oturup film izlerdim. Şimdi yemek yapıyorum.
Ee, neydim demeyeceksin, ne olacağım diyeceksin.
Kız Belo. Anam bir çay söyledi, onu yapacakmışız da sen biliyor musun nesin?
Ee, hangi çaymış o?
Neydi kız o Timuçin'di?
Tiryakın mıydı, yink yankın mıydı, neydi ne illetse işte.
Ya Tinguanin olmasın?
Ya her ne zıkkımsa işte anan diyor yapın dedi. Haydi öğret de yapak.
Ya tamam tamam yaparız. Çok zor bir şey değil o.
Ne kız bunlar direş?
Siyah çayla yeşil çay.
Siyah çayla yeşil çay. Ya bu sosyetiklerin pahalı pahalı diye abarttığı çay yani bizim bildiğimiz siyah çayla yeşil çay mı? Ya bu sosyetikleri anlamak da imkansız yeminle ha. Sen şimdi bunu böyle yapınca bildiğimiz çay küfür de hakaret oldu.
<laughs> Bak bunları birebir ölçüyle harmanlayacaksınız. Önce biraz buharda yumuşayacak, açılacak. Sonra demleyeceksiniz.
Ha, bu kadar yani.
Evet.
İyi.
Ee, hadi siz yapın, ben izleyeyim.
Gül tabii gül, Dreş. Gün geldi devran döndü değil.
Ah. Ya Afet sen neye duruyorsun Allah'ı seversen ya? Hadi, haydi bir kap getir de bunları karıştıralım.
Sen de anca bana yumuş buyur. Tövbe yarabbim eski günlere geri.
Oh. Ay Kamilla Hanım ya. Şu evin güzelliğine bak hele. Ne güzel kız, hiç ses yok. Sana bir şey diyeyim mi? Allah seni inandırsın. Bu evde var ya normalde kırk yerde kırk tane ayrı ses olurdu. Vallahi.
Evet, üç kadın birden böyle car car yapan gidince iyi oldu böyle. Bir sessizlik, bir dinginlik geldi. Öf!
Oh. Allah seni inandırsın. Bu ev yapıldığından beri böyle huzur, böyle dinginlik görmemiştir. Ay ne kadar güzel ya. E ne duruyor? Haydi evin tadını çıkarak. Yaylak kız böyle güzel keyfini çıkarak. Oh.
Nasıl keyif çıkarıyorsunuz siz bu evde anlamadım.
Güzel soru. Ay Kamil Hanım siz de bizi ama küçümsediniz ha. Kızlar. Kız kızlar. Kız!
Hey Halte ne oldu?
He Türkmen ana buyur.
Hamamı yakın.
Hamamı?
Hamam dedi kadın, hamam, hamam dedi, hamam.
Yakın yakın.
Kız yavaş. Bileğimi kıracaksın ya. Keçi yıkar gibi yıkıyorsun. Yavaş yavaş yıka.
Kırılmaz kırılmaz. Maşallah. Taş gibi kadınsın.
Kız Nazgül. Kızım sen güzel ovayın galiba. Gel de benim de şu bacaklarımı damar damar üstüne binmiş yavrum.
Ya Halte onu da belo yapsın. Vallahi elim ayağım koptu, yoruldum.
Homurdanma kız, gel böyle.
Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım yarabbim ya.
Ya ama yazık ya. Kızlar çok yoruldular ya. Baksana.
E alma mazunağını çıkar aheste aheste. Oh! Vallahi daraldım ben ya. Çıkalım hadi.
Bana bak. Sen hiç de böyle fena bir kadın değilsin ha.
He, öyleyim tabii. Kız bakma sen, beni hep o elbiseler şişko gösterdi. Ben aslında gayet böyle diri vücutlu, balık etli bir karıyım.
Tabii ama koruyup gitmişsin işte.
Vallahi öyle oldu kız, sorma. Kıymetimi bilen biri çıkmadı karşıma.
Hmm. Allah'tan ümit kesilmez yani. Belki senin de bir yerde bir kısmetin çıkar.
Ne gülüyorsunuz kız? Çok mu gülüşlü geldi? Ne var, benim de kısmetim çıkabilir. Benim sizin neyim eskik?
Ay uzak ola hiç eksiğin olur Halte, hatta fazla bile vardır.
Öyle tabii. Hem ne demişler? Bir dirhem et bin ayıp örter.
Vallahi sayende Çukurova'da ayıp kalmamıştır Ante. Bütün ayıpları sen örtmüşsündür.
Vallahi sen genç ve diri bir kadınsın. Birinin bu duruma dur demesi lazım.
Bence de.
Ama kim?